Merhaba arkadaşlar. Çarşamba günü reyting sonuçlarına geçmeden önce bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Kuruluş Orhan geçen hafta kötü başlamıştı. Bu hafta düşüşlerine devam ediyor. Totalde 4.38 alarak %0.57 ile bir düşüş yakalamış. ABD'de büyük bir düşüş yakalamış. 2.93 ile. 4.24 de ABC 1'de kötü bir performans sergilemiş. Yani Kuruluş Osman'ın yerini tutmadı. İzleyici beğenmedi herhalde. Sahipsizler bel kemiğini hala korumaya devam ediyor totalde. 5.25'e güzel. Fakat AB'de 1.97'de büyük bir düşüş yani büyük bir düşüş yaşamamış fakat hani düşük oran. ABC 1'de ise 3.51 orta oranlarda bu sezon sonunu görür.
Böyle batıklar varsa videoyu sonuna kadar izlemeye devam et. Bunlardan kurtuluyoruz. İlk adım olarak duşta bacaklarımızı iyice
Eşref Rüya ise yani büyük bir şeyden sonra büyük bir düşüş yakalamış. 7.94 ile totalde ikinci sırada alırken ABD 6.5, ABC 1'si 8.14 ile %1.47 düşüş sağlamış. Yani normal, o kadar artıştan sonra bunun gelmesi normaldi ama dizide ise birinci sırada halen. Bu tarz içerik için videoma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Teşekkürler.